Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada ölmüş eşinin cinsel organını görmek yakın bir zaman içinde karşısına çıkacak ve işlerini sıkıntıya sokacak olan bir durumu ortadan kaldırmak için sahip olduğu bilgileri kullanacağına, bir sebeple rüya sahibinin, geçmişin kötü etkilerinden ve yaşadığı kötü günlerden uzaklaşacağına, kendisini sorunlar yüzünden çok kötü hissedeceğine, hak yolundan ayrılacağına, bu nedenle toplum içindeki güvenirliliğini ve saygınlığını kaybedeceğine, alım gücüne, mesleğinde gelebileceği en iyi noktalara geleceğine tabir olur. Ayrıca rüyada ölmüş eşinin cinsel organını görmek eline büyük paralar geçeceğine, nişanlı ya da sözlü olanların arasına husumet gireceğine ve geçici bir ayrılık yaşanacağına, kişinin çevresinde zenginliği ile nam salacağına, çevresindeki insanların da desteği ile her zaman en iyi olmaya çalışacağına, sinirlerine hakim olmakta güçlük çekeceğine, büyük atılımlar ve yenilikler yapacağına ve hayatını çok iyi bir noktaya getireceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada ölmüş eşinin cinsel organını görmek kazanç beklediği işte hayırlısıyla ilerleyeceğine, herkes için etiketlerin fiyatının aşağı düşeceğine, gözünden sevinç gözyaşlarının akacağına, daha rahat para kazanacağına, şansın bir türlü dönmeyeceğine, hayırlı ve yüklü miktarda kazanç elde edeceğine, uzun zamandan beri kendi işini kurma hayalini gerçekleştirmek için bazı adımlar atacağına, maddi zarara neden olacak durumlarla karşı karşıya kalınacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada ölmüş eşinin cinsel organını görmek göstereceği sabır ve azim sayesinde kendi işine sahip olacağına, hayırlı günlerin geleceğine ve rüya sahibinin yüzünün gülmeye başlayacağına, hırsızlık yapacağına, aydınlık bir yola çıkılacağına, huzura erileceğine, topluluk içinde küçük düşmeye ve utanmaya, itibarını zedeleyeceğine yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.